Evet dostlar, sevgili izleyiciler tekrar merhaba. Bugün Menderes Gölcük bölgesindeyiz. İzmir'in Menderes ilçesindeyiz. Bir akrikor tezgah taktık buraya. Montajını yaptık bugün. Şöyle gördüğünüz gibi L bir tezgah oldu. Dolaplar beyaz. Gördüğünüz gibi düz beyaz. Güzel bir görüntüsü var. Tezgahımızı da böyle bir renk yaptık. Bu da gayet uyumlu oldu. Granit görünümlü mermerit oldu. Akrikor mermerit. Yuvarlak evyeli ve sağ damlalıklı. Müşterimiz de kendisi burada şu anda. Fikirlerini kendisine sormak istiyoruz. Buyurun.
Ya ben daha önce de size iş yaptığım için çok beğeniyorum işinizi.
Evet.
Görüntü süper oldu. İşçiliğiniz mükemmel zaten.
Hayırlı olsun.
Bu üçüncü işim.
Evet.
Yani sürekli sizi çağırıyoruz biz. Başka bir mermerci düşünemiyoruz zaten.
Çok teşekkür ederim.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, bir sonraki işimizde tekrar görüşmek üzere. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.